Sen benden kaçıyorsun da bak şu yediğin döneri de Bodrum'da kimse yedirmez sen. Ne kaçacağım ya? Ne kaçacağım ya? Hı. Hı. Şarjı mı bitti? Yo. Al ben de, Yok. Al benden istersen kullan. Yok. kelebeğin eski sevgilisi kimmiş ya? Bilmiyorum dedim ya Ateş. Bir şeyler saklıyor ama. Dur bakalım anlarız. Belki söylemek istemiyordur Ateş, karışma. Sen biliyorsun yani. Yo, bilmiyorum. Sen bilmiyorsun. Of Ateş. Nasıl söylenir mi? Biliyor da söylemiyorsan o zaman konuşuruz bunda. Müthiş Tamam ya. Bir şey demedim. Heyle ne var peki ya? Heyle ne olabilir abi? Neyse. Aslı. Hı. Şuradan bana bir yarım daha alsana ya. Yüzüm kalmadı. Üçüncü yarımım bu. Oha Ateş o kadar yenir mi ya? Yenir yenir. Hadi hadi ekmeğin için alsınlar söyle de. Ekmeğin içi mi kaldı ya? Üç porsiyon. Bekle, az kaldı. Al bakalım. Akşam doğum gününde hiçbir şey yemeyeceksin ama. Uzay'ın elinden bir şey yer ben ya? Parti bu ya, şu klasa bak. Vallahi helal be. Alo, Mesut Bey. Ha, ne yaptınız bizim arkadaşın annesiyle ilgili? Harika. Bugün öğrenecek yerini. Canan Hanım hazır mı kızıyla karşılaşmaya? Olur, olur. O da olur. Çok sevgiler kendisini. Az kaldı bu akşam onda. Şişt, ne oldu lan? İyi misin? Oğlum birine bir şey mi oldu? Hayırdır? Yok bir şey. E bu durumun ne? Öpüşelim. İyi, tamam. gerçekten hiç arkadaşı yokmuş. Bir daha öldürseler gelmezsin bu eve. Yok öğretisin de ondan. Sen değil misin? Abimi kurtarmış. Ben kimseye borçlu kalamam. Abi bir ya tamam. Sakin ol. Söz verdik artık geleceğiz dedik. Faryal abi de gidin dedi. Az duralım gideceğiz zaten çıkacağız burada. Senin ne canın Yok bir şey. Aslıyla köşe kapmaca oynuyorsunuz, görmüyor muyum? Su, Uzatma bir şey yok. Ne uzaktırıyorsun kızım ateşten, Yiyecek kaplanıtıyorsun. Birazdan hayatımda en çok merak ettiğim şeyi öğreneceğim kelebek. Ben nasıl bu gerginliği ondan saklayayım ki? Dostlarım. Beni bugünümde yalnız bırakmayan sevdiklerim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Doğum günüm bana geldiğiniz gündür. En güzel doğum günüm bugün olacak. Hepinize küçük küçük sürprizler var. Aa, kapı çaldı. Acaba ilk kimin sürprizi geldi? Doğum günün kutlu olsun. Ben gidiyorum ya. Nereye ya? Kaçacak mıyız biz bundan? Ne? Hayır, o benden kaçmıyor. Ayrıca ben değil, o gitsin. Aslı ne diyorsun ya? Saçmalama hadi, gidiyoruz. Hadi. Hayır Ateş hiç hiçbir yere gitmiyoruz. Bir kere de sahip çık bana ya. Yiyorsa gelsin konuşsun. Merhaba. <laughs> Merhaba. tatlımazlık mı deniyor ama. Sen de biraz gerçek ol ya. Sahte sarışın seni. Yalnız benim saçlarım gerçek. Saçına değil zaten sana söyledim. <laughs> ben senin bu sevgini zamanla sarabilirim bile ya. ya. Helal işte Hiç anlamıyorsun Ateş. Bana döneceksin. Sadece bu geçirdiğin saçma sapan süreyi rahat geçir diye böyle abi. Tamam, döneceksin. Mükemmel bir doğum günü pastam var, bayılacaksın. Ben pasta sevmem. Annesiz büyüyen çocuklar doğum günü pastası sevmezler zaten. Kendinden biliyorum. Oğlum sen beni niye çağırdın ya? Arkadaşım, ya ne demek niye çağırdın? Doğum günümü kiminle kutlayacağımı sana mı soracağım Ateş? Bu ne baskıcı bir tutum ama. Ben seni ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Aa, biri geldi. Ben geldim. Ben boğarım bunu. İstiyorsan gidelim. Hayır ya. O utanmadan geliyor. Ben niye gideyim? Bakalım yüzüme nasıl bakacak? Geri Oha! Bunun burada, burada ne iş var ya? Ama onun yüzünden ateş biliyorsun değil mi? Sen bana yalan mı söyledin Uzay? Hani Ali Ara benden özür dileyecekti, benle barışmak istiyordu. <laughs> Kim ben senden? Sen benden. Ay. sen nasıl bir insansın ya?

kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.